Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, Kur'an-ı Kerim okuma derslerimizde Yasin suresinin 14. ayeti kerimesini inceleyeceğiz. Bu dersimizde ikinci sayfadaki, yani Yasin suresinin ikinci sayfasının ikinci ayeti olmuş oluyor. Buyurun başlayalım. Dediğimiz gibi, her zaman hatırlattığımız gibi kuralımız neydi? Önce harfimiz neydi ona bakıyoruz. Akabinden harfimizin harekesi neydi? Bunun bir cezimi, bir şeddesi, bir işareti var mıydı diye böylece ilerliyorduk. Okumayla birlikte artık tecvid kurallarına pratik olarak bakıyorduk. Onları da artık öğrenmeye başlamıştık. Buyurun başlayalım. İlk harfimiz elif harfi, esresi vardı, İ sesi verecek, İ. İkinci harfimiz zel, cezim almış. Demek ki i'yi z'ye birleştireceğiz. İz. Hemen sonraki harfimiz üstün harekeli almış bir elif var, E. Bir sonraki harfimiz ra, cezim harekesi almış. Demek ki E'yi Ra'ya birleştireceğiz. Er. Önceki derslerimizde hatırladığımız üzere burada ne tecvidi vardı? Bütün ra'larda hükmü ra tecvidi vardır. Peki bu tecviddeki amacımız nedir bizim? Ra'yı kalın mı okuyacağız yoksa ince mi okuyacağız? Bunu inceliyorduk. Buna nereden karar vereceğiz? Ra'nın harekesine göre. Ra'da esre varsa ince okunurdu. Üstün veya ötre varsa kalın okunurdu. Ama buradaki ra'da hareke değil bir cezim var. O zaman ne yapacaktık? Bir önce okuduğumuz harfin harekesine bakacaktık. Oradaki harfin harekesi üstün veya ötre ise ra kalın okunacak. Orada esre harekesi varsa ra ince okunacaktı. Burada cezimli ra'dan önce üstünlü bir harf olduğu için ra'yı kalın okuyacağız. Şöyle ki er, er. Anlatırken de şöyle diyoruz. Burada hükmü ra vardır. Kalın okunur. Bir önceki harf üstün olduğu için kalın okunur. Devam edelim. Sin harfi üstün gelmiş. S. E sesi verecek. Sonraki harfimiz lem harfi. Cezim almış. Demek ki birleştireceğiz. Sel. Bir sonraki harfimiz ne? Üstün harekesi var. Ne? Ardından ne diyorduk? Tecvid derslerine başlamadan önce şu işaret varsa 4 elif miktarı uzatırız diyorduk. Ama artık bu işaretin neden burada olduğunu, niye 4 elif miktarı uzatmam gerektiğinin sebeplerini öğrenmiştik. Ne demiştik? Şunu demiştik. Eğer bir harfi uzatan harfi met varsa, yani neydi harfi met? 3 tane. Elif, vav, ye. Bunlar hareketsiz bir şekilde gelirse harfi met demiştik.
Bir harfi met varsa bu harfi metten sonra da harekeli bir elif gelirse buna biz hemze diyorduk. O zaman burada ya meddi muttasıl vardır ya da meddi munfasıl vardır demiştik. Önceki dersimizi izlerseniz tekrardan hatırlayacaksınız. Peki buna nasıl karar verecektik muttasıl veyahut da munfasıl olduğuna? Şöyle demiştik. Buradaki harfi met ile uzatma harfiyle ardından gelen hemze yani harekeli elif aynı kelimede ise meddi muttasıldır. Farklı kelimedelerse bu ikisi meddi munfasıldır. Buraya bakıyoruz şimdi. Şurayı biraz daha temizleyelim. Bunlar ayrı kelimedir. Bakın erselne kelimesinin son harfi uzatma elifi, ileyhimü kelimesinin ilk harfi esre, esreli elif. Burası farklı iki kelime. Demek ki burada meddi munfasıl vardır. Ve bu sebeple meddi muttasılda da meddi munfasılda da 4 elif miktarı uzatıyorduk. Erselna. Yani buradaki işaret, şu met işareti bu sebeple var. Uzatma harfinden sonra hemze geldiği için var. Peki bunların meddi muttasılda, meddi munfasılda ikisinde de 4 elif uzatıyorsak niye iki ayrı tecvid var demiştik? Şöyle demiştik. Meddi muttasılı hızlı dahi okusak en az, yani böyle seri okuyoruz ya namazlarımızda, mukabelelerde. Eğer orada meddi muttasıl varsa, yani buradaki hemze ile elif, şuradaki, özür dilerim, buradaki elif ile şuradaki hemze aynı kelimede ise bunu hızlı okumalarda bile en az 2 elif miktarı uzatmamız lazımdı. Munfasılda ama hızlı okumalarda 1'e kadar düşürebiliyorduk. Evet, bir önceki derste hatta şuraya örnek vermiştik. Bir önceki ayette. Ne demiştik? C'yi uzatan harf metlerden elif var. Vav, ye, eliften elif. Güzel. Hemen ardından bir tane hemze var. Harekeli elif. Ve bunların ikisi aynı kelimede bulunuyor. Bakın. C, E bir kelimedir. C, E aynı kelimenin içinde bulunduğu için meddi muttasıldır. Yani hızlı okumalarımızda dahi bu C, E'yi 2 elife kadar düşürebiliriz en fazla. İz câehel murselûn şeklinde. Ama burayı hızlı okumalarda 1'e kadar düşürebiliriz. Normalde 4 elif miktarı uzatmamız lazım dedik. En kısa yoldan bu şekilde anlatabiliriz. Devam edelim. İ dedik buraya zaten. Lem harfi üstün gelmiş L. Y harfi cezimli L'yi Y'yi birleştireceğiz. Ley. H harfi esre almış hi. Mim harfi ötre almış mü. İley. Hi. Mü. Hemen aşağıya bakıyorum ki bir tane cezimli S var. Böyle zaman zaman gelebilir. İlk harfimizde zaten hareke yok. Cezimli sin S olduğuna göre benim yapmam gereken buradan alıp buraya hemen birleştirmek. Müs, İleyhi müs şeklinde birleştireceğim. Temizleyelim. Sonraki harfimiz nun harfi üstün var. Ne? Y harfi cezimli gelmiş. N'yi Y'ye birleştireceğim. Ney. Nun harfi S'e gelmiş. Ni. F harfi üstünlü F. Kef harfi üstünlü K. F K. Hemen zel üstünlü ama şeddeli. Şeddi olduğu için aynı cezimdeki gibi önce K'yi Z'ye birleştirip akabinden Z'yi ikiletecektik. Kezze. Fekezze. B harfi ötre gelmiş. Bü. Hemen ardından ne gelmiş bakın. Vav harfi gelmiş. Yani üstün esre, özür dilerim. Vav, y, elif olan 3 harfi metnimizden bir tanesi olan vav gelmiş. Bir elif miktarı uzatacak. Bü. Bu tecvidin adına da meddi tabi diyorduk. Hatırlayın. Meddi tabi. Şimdi velev ki bu harfi metten sonra bir tane hemze gelseydi. Elif harfi. Yani harekeli elif harfi. O zaman ne olacaktı? Ya meddi muttasıl olacaktı ya meddi munfasıl olacaktı. Hatırlayın. Şurada meddi munfasılı anlattık. Ya meddi muttasıl olacaktı ya meddi munfasıl olacaktı. Ama burada ardından bir elif gelmiş mi? Gelmemiş. O zaman burada ne yapacağız? Gelmediği için bir de cezimli harf olma ihtimali vardı. Onu aşağıda anlatacağım. Burada meddi tabii var diyoruz. Böyle bir şey olmadığı için. Cezimli bir harf gelmediyse bu harfi metten sonra veya harekeli bir elif gelmedikten sonra buraya meddi tabi diyoruz ve bir elif miktarı uzatıyoruz. Devam edelim. H harfi ötresi gelmiş. Hü. Mim harfi üstün gelmiş. M. Hüme. Bir de harfi metten elif gelmiş. M'yi uzatacak. M. Bir elif miktarı. F harfi üstünlü F. Ayın harfi üstün gelmiş. A. Z harfi şeddeli ve üstünlü gelmiş. O zaman A, Z'ye şeddeleyeceğim. Azze. Hemen ardından gelen Z harfinde bir de cezim var. O zaman bu Z'yi buna birleştireceğim. Bu Z'ye de şuradaki ayını birleştiriyordum. O zaman şöyle olacak. Azzez. Feazzez şeklinde yapıyorum. Nun harfi üstünlüğüne bir de uzatması var. Neyin ne? Akabinden bakıyorum. Harekeli bir elif yok. Burada B var. B'nin cezimi de yok. Bu iki sebep olmadığı müddetçe de ne diyorum o zaman bu eliften dolayı? Burada meddi tabii var diyorum. Sonrasında şurayı temizleyelim.
B harfi esreli B, S harfi üstünlü S, elif gelmiş, S'yi uzatan elif gelmiş, meddi tabi ardından bir elif veyahut da cezimli bir harf gelmediği için. Şu an pratik olarak anlatıyorum ben bunları. Gittikçe bu işin daha da detayına ineceğiz inşallah. Bir S, lem harfi esreli li, S harfi iki esre gelmiş, in sesi verecek. Sin. F üstün gelmiş. Yine F. Of harfi, şu arada bir tecvid daha var. Belki bilenlerimiz vardır. Hocam niye söylemediniz diye içinden geçiyor olabilir. Bunu sonraya bırakıyorum. Şimdi bazı gördüklerimiz pekişsin şimdilik. F, Of harfi K üstünlüğü. Uzatma harflerimizden elif gelmiş. O bir elif miktarı meddi tabii. Lem harfi ötre gelmiş. Lü. Lü'yü uzatan bir tane uzatma harfi var mı? Vav. Evet var. Ardından da şu yok hükmünde şu anlık sayabilirsiniz. Ardından da elif gelmiş mi? Gelmiş. Ama bu elifin esresi var. Artık buna biz hemze diyoruz. Harekeli olan elife hemze diyoruz. Artık bunu biliyoruz. Harfi metten sonra bir hemze gelmiş. Harekeli elif. Demek ki ben bunu 4 elif miktarı uzatacağım. Ama meddi tabi mi? Meddi, özür dilerim. Meddi muttasıl mı? Meddi munfasıl mı? Nasıl anlıyordum? Buradaki harfi met ile şuradaki hemze aynı kelimede mi, farklı kelimede mi? Şu an burada farklı kelimede olduğu besbelli. Niye? Zaten bu kelime buraya yazılmış. Bu kelime de buraya yazılmış. Ayrılmış zaten kelimeler. Farklı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl diyebiliyoruz buraya. 4 elif miktarı uzatırız. Biraz seri okumalarda, hızlı okumalarda bir elife kadar düşürebiliriz burayı. Devam ediyoruz. İnne. Nun gelmiş, şeddeli üstünü var. İnne. Ne diyorduk? Kuralımızı hatırlayalım. Önceki derslerimizde şeddeli nunlar ve şeddeli mimler 1,5 elif miktarı tutulurdu. Burayı 1,5 elif miktarı tutuyoruz. İnne. İnne. Bir de ne var? N'yi uzatan harfi metten elif var. Hemen ardından hemze gelmiş. Bu elif ile bu hemze farklı kelimelerde olduğu için buna meddi munfasıl diyoruz. Burada meddi munfasıl tecvidi vardır ve 4 elif miktarı uzatılır. İnne İ diye geçiyoruz sonra. Lem harfi üstünü L, Y harfi cezimli Ley, Kef harfi ötreli Q, Mim harfi cezimli gelmiş. Q'yu M'ye ne yapacağız? Hemen bitiştireceğiz. Küm. Mim harfi ötreli mü, Ra harfi cezimli mür. Ama ben burada ne olduğunu biliyorum. Ra harfi olduğuna göre hükmü ra olduğunu biliyorum. Ra kalın mı okunacak, ince mi okunacak? Hemen bakıyorum. Kendi harekesi olmadığı için, cezim olduğu için bir öncekine gidiyorum. Hani komşuya gidiyorum derler diye böyle. Matematik dersinde küçükken. Komşuya gidiyoruz bir öncekine. Ötre harekesi olduğu için ra'ya kalın bir ses vereceğim. Mür şeklinde. Hükmü ra kalın diyoruz buraya. Sin harfi üstünlü S, lem harfi ötreli lü, lü'nün uzatması var. Hareketsiz bir vav. Lü, bir de nün harfi üstünlü ne. Ama burada bir durak olduğu için buradaki n harfini ben cezimli okuyorum. Lün. Ve ne demiştik? Hatırlayalım, burada farklı bir tecvid var. Harfi met var mı? Vav ya eliften bir harf var. Güzel. Bu harfi metten sonra şuradaki gibi hemze olduğunda meddi muttasıl veyahut da meddi munfasıl diye iki tecvitten bahsedebiliyorduk. Ama burada hemze yok ama cezimli okuduğumuz bir harf var. Değil mi? Biz burada cezimli duracağız dedik. Durakta mürselün diye duracağız. İşte o zaman yeni bir tecvid doğuyor ve bunun adına meddi arız diyorduk. Önceki derslerimizden hatırlayalım. Kuralı tekrar söylüyorum. Harfi metten sonra burada bir harfi met var. Vav yeliften birisi. Cezimli olmayıp da bizim cezimli okuduğumuz, normalde cezim var mı burada? Nunda yok. Üstün var. Cezimi şu an ben koydum. Silelim. Normalde harekeli olup da cezimli okuyabildiğimiz bir harf varsa ve o şekilde okuyorsak burada meddi arız vardır. Ve 4 elif miktar uzatılır. Yani dururken buraya nasıl duruyoruz? Şöyle. Mürselün şeklinde duruyoruz. Evet, şu an ne yapacaksınız siz bu dersten sonra? Şu an videoyu durduracaksınız. Kendiniz okuyacaksınız. Yapabiliyorsanız ses kaydı alacaksınız. Sonra videoyu devam ettirip benim okuma şeklime ile karşılaştıracaksınız. Doğrular ne kadar, yanlışlar ne kadar, daha sonra o yanlışları değerlendireceksiniz. Ben bir kez uyguladığımız tecvid kurallarıyla birlikte bunu okuyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İz erselnâ إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. Sadakallahul azim. Hayırlı çalışmalar diyorum. Allah'a emanet olun.